Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çık ortaya tarçın.
Merhaba arkadaşım. Şarkılar dinlemeye, benimle eğlenmeye, gülmeye, öğrenmeye, Çınçınlar Ormanı'nda gezmeye hazır mısın?
Kuşburnu dut kiraz pancar Yersen bunları güzel onlar. Yersen bunları pembe olur yüzün. Yersen bunları pembe. Yersen pekmez. Enerjin bitmez. Yersen pekmez. Enerjin bitmez. Yarışları kazanıp dere tepe aşasın. Mutluluktan coşarak hep en önde koşasın. Yalçın'ı dinle hadi sen de söyle. Yersen pekmez enerjin bitmez. Yersen pekmez enerjin bitmez. Enerjin bitmez.
Yersen pekmez enerjin bitmez. Enerjin bitmez.
Duyuyor musun?
Neyi?
Bak, şu sesi.
Ha, o mu? Musluk su damlatıyordu. Onun sesi olmalı.
Sana katılmıyorum. Bence kediler dışarıdaki çöp kovasını karıştırıyorlar.
Hı? Hı?
Çöp kovasının sesi olmalı.
Sana katılmıyorum.
Aa.
Bu ses rüzgardan sallanan avizenin sesi.
Hiç sanmıyorum. Avize şıngır mıngır diye ses çıkarır.
Bu ne sesi?
Aa, çok merak ettim. Bu ne sesi?
Buldum.
Ne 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 buldun ne buldun?
Buldum Tarçın'a soralım.
Bunu bulmakta ne var? Hadi soralım.
Tarçın!
Tarçın, bu ne sesi?
Bu ne sesi?
Bu ses anahtar sesi. Oo, burada bir sürü anahtar var. Acaba kaç tane sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Bak gördün mü? Anahtarmış.
Ya ben de sanmıştım ki.
Anahtar sesi. Sus ve seyret.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam on iki anahtar.
E, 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 e. Narçın. Narçın. Narçın.
E, ne var?
E, buradaydılar.
Buraya koyduğundan emin misin sen?
E, e, evet. E, balıktan döndükten sonra buraya koymuştum. Ama...
Ama yok işte yok.
Siz orada ne yapıyorsunuz?
Sen bilmezsin Gülçin.
Ay, ay. A, a.
Hmm, belki yardım edebilirim.
A, oltalarımızı gördün mü Gülçin?
Heh, en son sıfır balık tuttuğunuz oltalar mı?
Ya!
Alay etme Gülçin bizimle.
<laughs> Boşu boşuna oltaları aramakla zaman kaybetmeyin. Nasıl olsa yine sıfır balık tutacaksınız.
Ee, sanki siz çok balık tutuyorsunuz Gülçin Hanım.
Siz hiç balık tutamıyorsunuz ya. <laughs>
Oho, biz tutmak istesek. Oho.
Ne olurmuş siz tutmak isteseniz?
Eminim sizin gibi sıfır balık tutmayız.
Ee,
şey, senin arkanda ne var öyle? He?
sen bir şey mi saklıyorsun bakayım orada Gülçin?
E, m, e, m, m,
Ha?
Yalçın, Gülçin arkasında bize ait bir şey saklıyor galiba.
Ha?
e, m,
Gördüm.
Hmm, Gülçin senin arkanda ne var?
e, aa, ah, bunları mı
He? Ne var?
Aa, ay,
arıyorsunuz?
Ha, ha,
ay,
Hey,
ha, koş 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 koş.
gel buraya.
çekilin.
Buraya gel. Bak, ver
Çekilin.
E, Gülçin gel buraya.
oltalarımı.
Ver oltalarımızı.
Oltalarımı ver. Yakalarsan bak. Ha, buraya gel.
Gülçin. Yalçın tut öbür taraftan tutsana.
Gülçin, tamam sen, sen. Koşuyorum. Ay.
Of Gülçin buraya gel.
Dur, dur bir.
Buraya gel.
Ay, ay.
Of gene kaçtı.
Ya gelsene, gelsene. Bak, bak çok kötü yaparım seni Gülçin.
Gülçin. Evet, evet.
Oltalarımızı ver dedim.
Gülçin.
Ver.
Aa!
Aa, bak nasıl kaçırdın.
Saçından da tutamadım işte.
E,
Ya burada.
Of of.
Koş koş. Ay koş diyorum.
Tut sen de Nurçin.
Gel buraya yakaladım. Aa, aa, ay, aa, ay,
Aa! Oh.
Dikkat etsene Narçın.
ah. Ay.
Gülçin gördün mü ne yaptığını?
Ah. e, e, Çekilin Arçın. Gülçin. Ah, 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 ah.
Bu kadar koşmanıza gerek yoktu. Alın işte oltalarınızı. Hem bize Elmer yeni oltalar verecek.
Aa.
Ha?
Elmer size yeni olta mı verecek?
Evet.
Hem Gülçin'e hem bana.
Hı hı.
Aa.
Boş ver Yalçın. Nasıl olsa onlar bir şey yapamazlar oltalarla. <laughs>
Aa, a- nedenmiş o?
E çünkü balık tutmak kızlara göre değildir de ondan akıllı.
Hiç de bile. Hem bugün biz elmala balık tutmaya gideceğiz.
<laughs>
Balık mı?
Siz <laughs> Siz tek başınıza göle gidemezsiniz ki. <laughs>
Elmer da bizimle gelecek.
Elmer mı?
Elmer bizi bugün balık tutmaya götürecek.
Aa.
Elmer bizi de götürecek ama.
Ha.
E biliyorum. Elmer hepimizi balığa götürecek.
Hı hı.
Ha? Hepimiz mi?
Ne?
Ben, Yalçın, sen, Nurçin öyle mi?
Hı hı. Hı hı.
Aa, boş ver Narçın nasıl olsa balık tutamayacaklar boş ver. Hadi biz Elmer'ın yanına gidelim. Ha, ver oltamı.
Hmm, al.
Hadi.
Hmm, Tamam.
He.
Hadi gidelim. Aa, dur karıştı.
E tamam sen de dursun.
Yok Elmer çözer hadi gidelim.
Hadi, hadi gidelim.
E hadi, hadi Nurçin. a- e, Hop, ay, ay, bizi, bizi bekleyin.
Şş, hadi ay. Ay ay of. Ay.
A, Nurçin hadi geç kaldık. Ay Nurçin ne oldu? Aa ters giymişsin. Bak e, a, hayır sağ ayakkabını sola, e, sol ayakkabını da sağa giymişsin.
Ters giymedim.
A, hadi Nurçin ama geç kalıyoruz.
Aa.
Hadi.
E, tamam tamam geliyorum. Dur.
Tamam hadi.
Ay, şimdi buradan alırsam bunu böyle yok nereden bağlayacaktım ya? Of.
Oltalar elimizde, kovalar önümüzde. Biz gideriz balığa hey balığa. Meliha ve babası hafta sonları balık tutmaya giderler. Meliha babasına yardım eder. Onlar denizi seyretmeyi çok severler. Meliha maviyi çok sever. Neden mi? Çünkü deniz ve gökyüzü masmavidir de ondan. Ya sen? Senin en çok sevdiğin renk hangisi?
Zıplamayı, zıplamayı, daldan kiraz toplamayı, yıldızları saymayı, balıklarla yüzmeyi istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Kirpi, tavşan, yarasa nerelerde yaşarsa
Oralara gitmeyi, fotoğraflar çekmeyi istiyorum, istiyorum. Tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Paletimi takarak, denize atlayarak, dalgalarla oynayıp kumdan kale yapmayı istiyorum, istiyorum. Tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Ağaçlara tırmanmayı, papatyalar toplamayı, sayfalarca resim yapıp hepsini boyamayı istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Annem, babam, kardeşlerim, halam, dayım, teyzelerim, benim bütün sevdiklerim her zaman yanımda olsun istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum.
Ay, oy, oy.
Hop. Gel şimdi.
Olsun. Oy. Ha, ha. Aa Elmer. E,
Merhabalar.
Elmer, Gülçin ve Nurçin de mi bizimle balığa gelecekler?
Evet, bugün balık tutmak çok eğlenceli olacak. Çünkü hep beraber balığa çıkacağız.
Ama Elmer onlar balık tutmayı böyle bilmiyorlar ki.
Öğrenebilirler ama. Hem sizin gibi bu konuda oldukça başarılı arkadaşları var. Eminim yardım edebilirsiniz.
Yalçın, bunlar bizim.
Ne?
Ya, Yalçın,
E, ço- Çocuklar,
Hayır.
ya, ama bırak.
çocuklar. Nur, bir dakika Nurçin gelmedi mi?
Ayakkabılarını bağlıyordu, şimdi gelir.
Ben geldim ay.
Ha, Nurçin e, acele etmene gerek yok.
Ay.
Seni bekliyorduk zaten.
Tamam Elmer.
Ha, hadi bakalım.
Ha, ama Elmer- ama- Ya, Ama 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 Elmer onlarınkiler yeni.
Alın bakalım. Bu senin. Bu senin. Çocuklar, Nurçin'le Gülçin bugün aramıza ilk kez katılıyorlar. Hadi geç kalacağız. Hadi, hadi artık. Hadi bakalım.
Narçın al.
Her şeyi aldık mı?
Al oltanı.
Tamam hazırsınız değil mi kızlar?
Eski bu.
<laughs> tamam işte öyle atacaksın.
Oltalar
Hadi bakalım. Hey Yalçın.
Ee, kovalar
Gidiyoruz.
Niye gidiyoruz eski oltayla balığa?
Evet, yenileri onlar aldı.
Anlaşılan anneniz yok ortalıkta. Bugünlerde fazla oluyorsunuz ama anneniz nereye gidiyorsa oraya siz de gitseniz ya canım. Ben her gün her gün başıma tonlarca kabuk yemek zorunda mıyım? Benim de bir canım var. Ah benim de bir canım var. Ah, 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 Aa, aa, aa. Zavallı tüylerim sizin yüzünüzden dökülecek. Aa, Siz bilmiyorsunuz tabii tüylerimin ne kadar değerli olduğunu. Sizin artık annenize şikayet edilme zamanınız geldi. Ne zaman gelecekti anneniz? Ha? Ha? Tamam tamam canım. Annenizle konuşmasam da olur. Yeter ki siz uslu olun. Ee, yani.
Beyaz. Meyve ağaçları baharda çiçek açar, yazın değil.
Ya dön de atar, niye atmadın ki?
Ama beyaz. Eğer yazın çiçek açsa ne zaman meyve verir ki?
Nasıl yani?
Nasıl olacak? Ağaçlar önce çiçek açar, sonra meyve verir.
Hmm, yani önce çiçek sonra meyve.
Hı hı, Evet, ilkbaharda bembeyaz çiçek açarlar. O çiçekler yazın meyve olur.
Aa, ilkbaharda ağaçlar çiçek atar. O çiçekler yadın kiraz, şeftali, elma, armut olur öyle mi?
Ha, evet, aynen öyle. Ha, bir tek ağaç var. O biraz daha geç meyve verir.
Hangisi hangisi?
E, Ayva, a- ayva yazın da çiçeklidir. Yaz mevsiminin sonuna doğru ayva verir.
Aa, ayva, ekti ekti, ayva, tulu tulu ayva, tarı tarı ayva. Tarıcım tarı tarı ayva.
Hadi gel. Sarı sarı ayvaların beyaz beyaz çiçeklerine bakmaya gidelim.
Evet evet gidelim hadi hadi ay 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 ayva.
Hadi tamam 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 tamam.
Ee, eh. Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek? Em, yok. Ayva çiçek açmış. Kış mı gelecek? Yok öyle değil. Ayva çiçek açmış. İlkbahar mı gelecek? Yok. Ayva çiçek açmış. Sonbahar mı gelecek? Yok. Aman ayva çiçek açmış. Yaz mı? Sonbahar mı? Kış mı? İlkbahar mı gelecek? Yaz. Evet, yaz gelecek. Ayva çiçek açtıysa yaz gelecek. Hani? Bakayım. Ha, evet, ayva çiçek açmış. Yakındır. Akşama sabaha yaz gelir. Yazdan sonra sonbahar, sonra kış, sonra ilkbahar gelecek. Sonra yine, yine yaz gelecek. Ondan sonra yine ilkbahar gelecek. Anlaşıldı mı? Ha? Anlaşıldı mı? Ee, tar- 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 Tarçın! Tarçın! Hey! Tarçın!
Bir yılda dört mevsim vardır. Bir, ilkbahar. İki, yaz. Üç, sonbahar. Dört, kış.
İlkbahar. İlkbahar gelince her yerde çiçekler açar. Hayvan dostlarım kış uykusundan uyanır. Renkli kelebek yanıma gelir. Uç uç böceği ve pompon tavşan da ilkbaharı çok sever. Yaz. Yaz gelince havalar çok ısınır. Güzel güneş her gün gülümser. Armutlar, elmalar, bütün meyveler olgunlaşır. Selin incecik elbiseler giyer ve bol bol meyve yer. Metin de çimenlere uzanır. Hayvan dostlarıyla birlikte güneşlenir. Cem serinlemek için denizde yüzer, balıklarla yarışır. Sonbahar gelince havalar serinler, yağmurlar başlar. Ağaçların yaprakları dökülür. Kuşlar sıcak ülkelere göç eder. Hüseyin amca kışın yakmak için odun toplar. Pınar da Songül teyze gibi şemsiyesini yanından ayırmaz. Kış gelince hava çok soğuk olur. Bazı hayvan dostlarım kış uykusuna yatar. Kar yağar, her yer bembeyaz olur. Paltomu ve botlarımı giyerim. Eldivenlerimi ve beremi de takarım. Atkımı da boynuma sararım. Kartopu oynamaya hazırım. Hadi kardan adam yapıp kızakla kayalım.
Çocuklar, ilk kez balığa çıkmanıza rağmen çok iyiydiniz.
Ay. Hop.
Yani b- bence, bence çok iyiydiniz.
Elmer, balık tutmak hiç de zor değil mi?
Ee, e, yeni oltalarla tutarsınız tabii. Bizimki gibi eski olta olsaydı siz de sıfır balık tutardınız.
Ayrıca Elmer size çok yardımcı oldu. Ha.
Hiç de bile.
He, hem bütün kurbağalar size yardım etti.
Aa, ben onlarla sadece konuşuyordum.
Bir dahaki sefere görürsünüz. Çak. Hop.
Çak hop hop.
Çocuklar tartışmayı bırakın. Bugün çok yoruldunuz. Tonçin amcanın bahçesinin kirazlarından yemeği de hak ettiniz o zaman.
Yaşasın.
Kim? E, kim benimle kiraz toplamaya geliyor? Ha?
E, e, şey e, biz e, göle göle E, göle gideceğiz tabii.
biz ne yapalım? Tabii tabii.
E, e, biz tekrar göle gideceğiz.
Ee, Heh.
Tutamadığınız balıkları tutmak için mi? <laughs> Sizi gören balıklar zaten kaçar.
<laughs> Çocuklar geç kalmayın sakın.
Aa, ben Elçin ablanın yanına gidiyorum. Nurçin, geliyor musun benimle?
Ee, ben kiraz toplayacağım.
Tamam, ben gidiyorum. Hoşça kal Elmer.
Hoşça kal.
Hoşça kal Nurçin.
Anlaşılan Nurçin'den başka benimle gelmek isteyen yok. Buralarda bir sepet olması lazım. Neredeydi?
Hmm, tezgahın arkasında bir tane ay.
Aa, aa, Nurçin iyi misin?
Ay. Of iyiyim iyiyim. Ayakkabımın bağına bastım.
Bugün ayakkabılarını kim giydirdi Nurçin?
E, annemin işi olduğundan ben giydim.
Ayakkabılarını ters giymişsin Nurçin.
Ters mi?
Evet Nurçin. Bak şimdi. Önce ayakkabılarını çıkartmalısın.
Çıkarttım al.
Evet Nurçin. Sağ ayakkabını sola, sol ayakkabını sağa giymişsin. Nurçin.
<laughs>
E, sağ ve solunu biliyor musun?
Şey... Hmm, em, hangisi soldu ki?
Bir saniye.
Em, Şey...
Bu ipi sağ parmağına bağlıyorum.
Al.
Sağ.
Ay al.
Sağ.
Tamam Elmer.
Tamam mı?
Şimdi bu benim sağ elim mi?
Evet. Bu da sağ ayağın.
O zaman bu kolumla bu bacağım sol bacağım benim. Sol ayağım öyle mi?
Aferin Nurçin.
Sağ elim sağ ayağım. Sol elim sol ayağım. Sağ sol sağ sol sağ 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 sol sağ sol sağ sol.
Sağ sol sağ sol.
<laughs> Bu çok kolaymış ya.
Heh, sıra geldi ayakkabılarını giymeye. Bak şimdi. Bu şekliyle ayakkabıların düz. Yani bu sağ ayağına, bu da sol ayağına olacak. Ayakkabılarını yan yana koyduğunda burun kısımları dışa geliyorsa doğru koymuşsun demektir.
Böyle düz. Çünkü ayakkabının burnu dışarıda kaldı değil mi Elmer?
Aferin sana. İstersen bir süreliğine sağ ayakkabına da sağ eline yaptığımız gibi ip bağlayabiliriz.
Aa, o zaman hiç karıştırmam.
Oldu işte. Hmm. Şunu da şuradan bağlayalım. Evet.
Ee, <laughs> ee, nine, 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 nine.
Oldu işte. Bu da sağ ayakkabın. Tıpkı sağ elinde olduğu gibi sağ ayakkabında da ip var.
Bu sağ elim. Bu da sağ ayakkabım.
Çünkü ikisinde de ip var.
Hop. Eh. Eh. Evet, nasıl oldu? Doğru mu?
Evet Nurçin. Sağ ayakkabın sağ ayağında, sol ayakkabın sol ayağında.
Ay ay.
Ha, dikkat et. Şimdi sana çok eğlenceli bir şey göstereceğim Nurçin.
Aa. Ne göstereceksin?
Hazır ol. Küçük bir oyun oynayacağız.
Hop.
Bu iplerden bir kelebek yapacağız.
Kelebek mi? Ben kelebekleri çok severim. Yazın büyük annemlere gidince hep kelebeklerin peşinden koşuyorum. Ama bir türlü onlara yetişemiyorum.
Öyleyse bu oyunu seveceksin.
Hadi Elma hemen başlayalım.
Önce iki bağcığı üst üste getiriyorsun. Bunun gibi. Sonra birini altından geçiriyorsun, sıkıca çekiyorsun. Şimdi sıra kelebeklerin kanadını yapmaya geldi. Bunun için tek tarafındaki bağcığı üste çıkarıp ikiye katlıyorsun. Sonra diğerini de aynen katlıyorsun. Birini diğerinin altından geçiriyorsun. Ve ilk başta yaptığın gibi sıkıca çekiyorsun. Tamam mı? İşte oldu.
Ay bağcıklarım kelebeğe benzedi.
Hadi. Hadi sıra sende.
Ee, em, a- a- Ay ben bunu yapamam.
Yapabilirsin Nurçin. Yapamıyorum deme. Haydi sadece dene. Yapabilirsin dene.
Ben?
Haydi sadece dene.
Peki devam ediyorum. Hmm.
Aferin.
Ee, böyle miydi?
Çok iyi gidiyorsun.
Çek. Ee, şimdi ne yapacaktım?
Ee, bunu alttan, bunu da üstten geçireceksin. Sonra da iyice sıkacaksın.
Ee, ay.
Aferin sana.
Bu, bu alttan, bu da üstten. Heh!
Aferin.
<laughs>
Tamam işte bu kadar.
Artık düşmüyorum da bak. <laughs>
Artık kiraz toplamaya gidebiliriz.
Hadi gidelim, hadi.
Hadi.
<laughs>
Ha?
Aa, aa, kurtarın beni bu iplerden.
Ha? Kakule ne yapıyorsun?
Kurtarın. Ah, hop.
Ne oluyor?
Ah, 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 ah.
Ne oldu sana böyle? Bu da ne?
Ah. Ne olacak? Ayakkabı.
Bunun ayakkabı olduğunu biliyorum. Ama burada işi ne?
Onun burada bir işi yok zaten. Benim onunla halletmem gereken bir işim var.
Ayakkabıyla. Öyle mi? Zeki, parlak tüylü ve konuşkan kuşların ayakkabı giydiğini bilmiyordum.
Ki- Kim? Ben mi? Şey, e, ayakkabı giymiyorum. Ama bağcık bağlamasını öğrenirsem benimle ilgilenecek birilerini bulabilirim. Yani.
Kakule, sen benim biricik dostumsun. Benimle kiraz toplamaya gelir misin?
Ha, tabii ben mi? Gelirim tabii. Ee,
Bu kadar hevesli olduğunu bilmiyordum.
Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin arçını Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersinler. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar.